Dünya şokta. Katoliklerin ruhani lideri Papa hayatını kaybetti ve hemen ardından ortaya çıkan bir kehanet herkesi korkuttu. Yüzyıllar öncesine ait bu kehanet diyor ki yedi tepeli şehir yok edilecek. Kulağa ürkütücü geliyor değil mi? Peki bu şehir neresi ve bu kehaneti kaleme alan kişi kim? Şimdi anlatacaklarımız sizi şaşırtabilir. seksen sekiz yaşındaki Papa Franciscus dün sabah hayatını kaybetti. Vatikan resmi açıklamayı yaptı. Yeni Papa seçimi için konklav süreci de başladı. Ama asıl dikkat çeken olay ölümün hemen ardından gündeme gelen bir kehanet oldu. Fransız kahin Michel de Nostradamus'un on altıncı yüzyılda yazdığı metinlerde bu ölüm neredeyse birebir tasvir ediliyordu. Çok yaşlı bir papa ölecek. Yerine geçecek kişi papalık makamını zayıflatacak. Ardından büyük bir yıkım yaşanacak. Ve o meşhur cümle: Yedi tepeli şehir yok edilecek. Peki nedir bu yedi tepeli şehir? İlk akla gelen mistik bir metafor. Ama hayır. Burası gerçek bir şehir ve tam da bu tanıma uyan bir yer var. Yedi tepesi olan şehir yok edilecek. Peki bu şehir neresi? Nostradamus'un kehanetlerinde adı geçen yerin adı Roma. Tarihi kayıtlara göre Roma, Tiber Nehri'nin doğusunda yer alan yedi tepe üzerine kurulmuştur. Bu tepeler Palatino, Aventino, Celio, Capitolino, Esquilino, Quirinale ve Viminale. Yani Katolik dünyasının merkezini. Nostradamus'un metinlerinde Papa'nın ölümünün ardından Roma'da büyük bir yıkımın yaşanacağı ima ediliyor. Kimilerine göre bu bir savaş. Kimilerine göre bu bir doğal afet ya da iç çatışma. Daha önce Fransa devrimi, Hitler'in yükselişi, on bir Eylül gibi olaylarla ilişkilendirilen Nostradamus'un bu yeni kehaneti akıllara şu soruyu getiriyor. Papa'nın ölümünün ardından bir kehanet daha mı tutacak? Gerçek mi? Tesadüf mü? Tarih mi tekerrür ediyor yoksa biz mi ona inanmak istiyoruz? Yeditepeli şehir. Umarız sadece bir metafor olarak kalır. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.